Metal firması diyoruz. Acaba ne yapıyorlar biliyor muyuz? Hadi birlikte öğrenelim.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere Gaziantep'ten sesleniyoruz ve AYDOĞDU Metal firmasının konuğu olduk. Yanımızda firma sahibi Bünyamin Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Bünyamin Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Bünyamin Bey, burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Bünyamin Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Bünyamin Coşkun Gaziantep'lidir.
Evet.
2000-2007 arasında bu sektöre girmiş bir firmada çalışmış olarak 2009'dan bu tarihe kadar da firma sahibiyim kendi sektörümden.
Hı hı. Evet. 2009 yılından itibaren de işletme sahibi olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz. Şimdi efendim burada verilen hizmetleri biraz açalım değerli izleyicilerimize. Gelen talepler doğrultusunda vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Bizim hizmetimiz esnafımıza daha hızlı şekilde cevap verebilme, tedarikçi olarak istedikleri zaman buraya gelip de istediği anda cevap verebilme ve hızlı en şekilde ve fiyat anlamında.
Evet. Efendim oldukça da geniş bir ürün yelpazesiyle hareket ediyorsunuz. Bu ürünlerle yapılan işler nelerdir? Neler yapıyoruz burada? Biraz da bunlardan bahsedelim mi?
Şimdi bizim işimiz aksesuar satmak. Müşteri buraya geldiği zaman aradığını buluyorsa biz doğru yoldayız demektir.
Evet.
Alüminyum doğrama malzemeleri, küpeşte aksesuarları, cam balkon malzemeleri, cephe malzemeleri, profil dahil olmak üzere tüm aksesuarlarına hizmet veriyoruz.
Evet. Efendim bölgede toplam iki şubeyle hareket ediyorsunuz.
Doğru.
Bu hizmeti verirken nelere dikkat edersiniz? Kriterleriniz nelerdir?
Bizim şu ikinci şubeyi açmamızın sebebi yine başta söylediğim gibi en hızlı şekilde cevap verebilmek.
Evet.
Şehit Kamil tarafını açarak oradaki müşterimize bile daha yakından, daha hızlı bir şekilde bir cevap verebilmek.
Evet. Efendim bu hizmeti kaç kişiyle sağlıyorsunuz? Sizlerle beraber çalışan kadro sayısı nedir?
Burada bir muhasebe, iki içeride alım satıma bakan arkadaşlar, bir de servis aracımız olmak üzere 4 kişiyiz.
Hı hı. Evet.
Diğer şubemizde de aynı şekilde 4 kişiyiz.
Hı hı.
Bütün anlamıyla ya servis olayı da bizde, misal vereyim, müşteri bir en ufak bir 10 tane bir ufak bir aksesuar bir istese gönderme imkanımız var.
Evet, yani satış sonrası da hizmet tam anlamıyla burada
Tam anlamıyla biz maddi, hani işin maddi tarafına bakmıyoruz. Ne kadar hızlı hizmet olursa bazen bir ürün gönderiyoruz ama değmiyor diye öyle bir şey yok bizde.
hizmet tarafına. Evet.
Biz otogara kadar 20 lira ürünü bile 30 lira benzin yakarak gönderiyoruz yani.
Evet, yani hani işin boyutu önemli değil, verilen hizmet aslında burada çok önemli. Şimdi efendim bölgeyle sınırlı değilsinizdir.
Kesinlikle.
Talepler genellikle nerelerden geliyor?
Kesinlikle.
Hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor?
Şimdi söylediğim gibi 2000-2007 arasında bu sektöre girerek geniş çaplı bir müşteri portföyüne ulaştık.
Evet.
Doğu ve batıda olmak üzere 12-13 ilimize de hizmet veriyoruz. Gerek kargolarla gerek kendi araçlarımızla bu birikimi faydalanmaya çalışıyoruz ve müşteriye faydalı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
O şekilde.
Evet, yani Türkiye'nin 81 ilinden gelecek talepler doğrultusunda kendilerine buradan en hızlı, en iyi cevabı verebileceksiniz.
Kesinlikle. Çünkü işimizin adı bu. Müşteri bizi aradığı zaman bizim yok deme şansımız olmamalı.
Evet. Evet, şimdi efendim uzun yıllardır sektörün içerisindesiniz ve vermiş olduğunuz kaliteli hizmetlerinizle şu an sektörün en iyilerinden birisiniz. Özellikle ben şunu sormak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Neden insanlar sizi tercih etmeli? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir?
Biz insanların daha hızlı bir şekilde işlerini bitirmeleri için, sorunsuz şekilde işlerini bitirmeleri için ve kalite anlamında. Müşterimiz buraya geldiği zaman, bize talebini sunduğu zaman bizim dediğim gibi asla yok deme şansımız olmamalı. Biz tedarikçi firmayız.
Evet.
Bizim bünyemizde bile olmayan bir malzemeyi biz bir günde bile ulaştırabiliriz müşterimize.
Tedarik edip müşterinize ulaştırabiliyorsunuz.
Kesinlikle. Yani yarı yolda bırakma olayı, abi şu gün verelim, bugün verelim, öyle bir şey yok.
Evet.
Biz mutlaka tedarik edip göndeririz.
Evet, en kısa sürede cevap vermek amacınız.
Kesinlikle.
Şimdi efendim biraz önce sektörün en iyilerinden biri olduğunuzu söyledik.
Kesinlikle.
Ben biraz da ileriye yönelik plan ve projenizden söz etmenizi isteyeceğim.
Teşekkür ederim.
Neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir?
Daha geniş kapsamlı olmak üzere daha çok istihdamlı, daha çok böyle eleman çalıştırarak ve artı hizmetimizdeki yelpazeyi daha açarak, mesela şubemizi daha da büyüterek, mesela buradan daha büyük bir yere geçerek, bunlar hepsi kademe şeklinde ilerideki en büyük planım bu.
Evet. Evet, yani kısaca toparlarsak daha geniş ürün yelpazesiyle çalışıp daha fazla insana hitap etmek, istihdam sağlamak için bünyenize daha fazla personel çalıştırmak gibi projeniz var ama ancak öncelikle bu hizmet sektöründe bu kaliteyi bozmadan hizmete devam etmek ilk hedefiniz diyebiliriz.
Kesinlikle, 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 kademe kademe, kesinlikle.
Bünyamin Bey, son olarak değerli ekran başındaki izleyicilerimize tavsiyeleriniz nelerdir? Neler aktarmak istersiniz?
Birinci tavsiyemiz, fiyat her zaman bizim için en büyük sıkıntı oluyor. Rekabet anlamında bizim gibi belki Antep'te birçok firma var. Rekabet anlamında fiyat sıkıntı olabiliyor. Ama fiyatın yanında biraz da kaliteye dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Bizim fiyatlarımız piyasaya göre çok uygun ama kalite anlamında da birinci sırada olduğu için biz iyi bir hizmet verdiğimizi düşünüyoruz. İzleyicilerimizin buna özellikle dikkat etmeleri lazım. Fiyat her şey demek değil.
Evet, yani siz kaliteyi uygun bir fiyat politikasıyla burada hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet. Evet, kesinlikle.
Efendim ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden ötürü çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim. Şeref verdiniz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok şeref verdiniz efendim.
Çok sağ olun efendim.
İyi çalışmalar.
Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Gaziantep'ten ve sektörün en iyisi Aydoğdu Metal'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.